Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 29.000 kupa olacağız. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlık istem. Durdurup bakın. Bu arada arkadaşlarımızla oynuyoruz. Şu arkadaşımla da oynuyoruz. Neyse, bugün 29.000 kupa olacağım. Arkadaşlık istem böyle. Bu arkadaşlarımın eski hesabı olduğu için anı kalsın diye silmiyorum. Bak bu da benim hesabım. Bu. Ama bu başka kuzenimin hesabı bu kuzenimin. Şöyle bir hesap. Bu benim diğer hesabım. Babamın hesabı. Bu kuzenimin diğer hesabı. Bayağı bir hesabımız var. Bu annemin hesabı. Bu da kuzenimin hesabı ama artık kuzenimin yeni hesabı bu. Tabii hiç tabletini alamadığı için. Yok yani. Neyse uzatmayalım. Kulübümüzü böyle. Arkadaşım alma yapıyor. Ben de düzenliyorum kulübü. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin yani kulübe. Bilmiyorum. Neyse. Hemen alalım. Güzel bir karakter seçeceğim ama maalesef çalıda pusacağım. Çünkü son maç. Aslında ben çalıda... Hatta çalıda pusmayayım hadi. Aslında ben hiç çalıda pusan birisi değilim. Zaten bu kadar az video geliyor. Hep eksi düşüyorum ve bin... Durun. Durun. Ama videodan sonra diyeceğim. Hatta bu maçtan sonra değilim. İki maç atacağız. Durun şimdi. Şurada ben saklanacağım arkadaşlar. Pusacağım biraz. Biraz pusalım. İlk dörde kalalım. Ben çıkacağım. Hatta şu Maisie'ye bir saldırmayı deneyelim ya. Maç geçsin. Tabii gelirse. Bence bir yük alalım. Bir yükten zarar gelmez. İnternet kötü arkadaşlar benim. Maalesef. Bu yüzden çok kupa kasamıyorum. Ya kupa kasıyorum. Pardon, özür dilerim. Yani çok kazanamıyorum böyle. Eksi yiyorum hep. O yüzden de zamanım uzuyor yani. Alalım, durun, alalım. Alalım, alalım, alalım. Durun. Gireyim mi? Şaka şaka girmeyeceğim tabii ki.
Ha. Oğlum. Bunda susturucu şeyi var. Aga ya. Yeter ya. Bu nasıl internet ya? Allah'ım ya Rabbim. Videonun sesi de gitmiş olabilir internet bozuk olduğundan. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tane kaldı. 75 kredi. Aldık. Oğlum Sandy'nin açılmasına çok az kaldı. Sandy'yi mi açsam Mina'yı mı? Yorumlara yazın. Tabi Mina'yı açana kadar sezon bitecek mi? Yani Sandy'yi açana kadar pardon. <laughs> Bir tane. Neyse o bir tane alırız. Boş verin. Ve 5 gün sonra etkinlik. 5 gün sonra etkinlik bitiyor. Neyse boş verin. Ve son maça geçiyoruz. 5. olacağım bu maçla. 5. olacağım. Evet. Tam kupa olması için. Bu maçta 5. olmalıyız. 6. falan hiç olmamalıyız. Rosas son maçta. Neyse. Board. Oğlum kit gelme. Bak lütfen. Lütfen kit gelme. Lütfen gelme. 5. olmamız lazım. Çok önemli bir maç. Ben pusmayacağım. Aha. Oğlum daha gazlar çıkmıyor. Durun. 5'te öleceğim arkadaşlar. 5. olursak. Aha hadi. Yes. Öl. Öl. Ya. Neden öldürüyorsun? Neden öldürüyorsun? Neden öldürüyorsun ya? Neyse win streak söyleyemedim ama zaten win streak varmış. Yine de olamayacakmışız ve 29.000. Evet 29.000. Şimdi bir şey diyeceğim. Benim hedefim 200'e ulaşabileceğim. Neyse boş verin. 29.000. Bunu bir gün. Oo 29.000. Bu arada bu yıl bitmeden 30K olmaya çalışacağım. Evet. Ve 29K olduk. Durun kulübe yazın. 29K.
Şöyle işaretlerimizi atalım. Ha, şu kupa işareti nerede ya? Of, tövbe bu ne? He, kupa. Kupa burada galiba. Kupa. Arkadaşlar ben körüm ya da sövüyorlar şu an. Evet, sövmüş. 29K olduk. Evet, durun bir şey göstermem lazım. Ve 1000 kupa Darryl yaptık. Evet. Hayalimi başardım. Ve başka karakterleri de 1000 kupa yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Yaptık. Neyse video bu kadar da hepinize görüşürüz ve bay bay.